Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Miramar haritasında Pecado'ya doğru atladım. Yine yanımda Hero 153456 ve FBI Özkan var. Takımlı moddayım. 3 vs 4 olarak takımlara karşı mücadele edeceğiz. Ya tabi her takım dörtlü olmayacak. Üçlü, ikili takım bile olabilir herhalde. Şimdi neyse, Pecado'ya atladık hemen. Beyaz hangara mı ambara mı ne dersem, eyvah silah kaptı ya. He, bıraktı sağ olsun. Şimdi burası kalabalık olabilir. Normalde zaten çok kalabalık bir bölge, mekan. Ama silahlarımız iyi ya. M416 sıkar. Bol aksiyon dolu maç istiyorum yine. Dur bekle, kaçma kaçma. Tamam, indirdim. Arabik. Gördüğünüz gibi Arapmış. O orada da biri var. Tamam. Kulrente. Haydi güle güle. Bunu da indirdik. Şimdi o konum işaretlenmiş herhalde. Bu beyaz hangarın içinde de bir adam var. Bir çıkalım bakalım etrafa. Bir tur daha atalım, sonra zaten gideceğiz. Evet, gördüm. İndirdim. Çok güzel. Bu da Arap. Haydi lobiye. O lütfu da çok kötü değilmiş aslında. Kurşun falan verdi bize. Kompansatörü alırım. Tamam. Evet. Kasım'ı da indirdik. Yani bu da bot değildir arkadaşlar herhalde. Gördüğünüz gibi Kasım artık ben böyle her gördüğümü bot sanıyorum. O kadar çok bot var ki oyunda. Ondan sonra gerçek adam mı bot mu onu bile ayırt edemiyorum. Öyle de bir sıkıntı oluyor maalesef. Şimdi burada da AFK bir adam var. Bunu da indirdim. Çok güzel oldu. Loot'u zaten çöp. AFK kalmış. Adam var. 1094'ü de deniyorum. Bir taneye de bot yani. Evet, ikincisinde düştü.
Yani arkadaşlar silahı beğendim sayılır. Evet, koşan adamları gördüm. Birisini baydım. Diğerini de Win 94 ile indirelim. Çok güzel. Diğerinde Özkan araçla ezdi, bitirdi. 8 leşe de çıkardık. Artık böyle biraz daha ciddi zor rakip gelsin ya. Biraz zor rakiple karşılaşalım. Abi aracı bana salın ya. Heh, çok iyi. Tamam. Şimdi gidiyoruz bakalım arkadaşlar araçla. Son bir kez daha Pecado turu yapıyorum gördüğünüz gibi. Kornayı da çalıyorum. Yani birileri varsa sıksınlar bize, kapışalım. Yani temizledik Pecado'yu gördüğünüz gibi, hiç kimse sıkmadı. Ben 8 leş çıkardım. Bir de Özkan'dan Hero'da toplam 12-13 kilo olmuştur ya. Neyse, orada bir drop gördüm. Drop'a doğru hızla gidiyorum. Adam var. İndirdim. Bot beleşten kill. Çok da güzel oldu. Araca döndüm. Şimdi vallahi adam da yok arkadaşlar. Büyük harita olunca adam bulmak da bayağı zor. Ne yapsam onu da bilemedim ya. Bu drop'a da gidelim bari, ne yapalım. Bakalım, drop'a geldik. Ne çıkacak içinden, bir AVM avuk var mı? Yok be. Oha, avcı kamuflajında kapsılar. Dolmuş geldi. İşte dediğim şey buydu arkadaşlar. Üçlü takım, dörtlü takım. Eyvah. Abi hayatımız kaydı mı yoksa ya? Oo. Vallahi bitirdiler. Helal olsun takıma ya. Helal olsun diyorum. 4 kişilerde ben bir tanesini bile bayamadım. Sadece biraz hasar verdim. İki tanesine falan. Bizim takım bitirdi. İşte takım oyunda budur arkadaşlar. Gerekirse bazıları bayılacak, bazıları kurtaracak. Evet. 3 mü 4 mü? 3 kişilermiş ha. 4 kişi değillermiş, pardon. Ama yine de helal olsun. 2 vs 3 attılar, indirdiler.
Tam böyle adamlar drop'a bakarken gafil avlamak istiyorum onları. Evet, sol tarafta dolmuşçular. Ne çok dolmuşçu var bu Miramar'da ya. Dolmuştan gelmiş tatil yapıyorlar. İn abi. Hadi bakalım. Bir tane yedi kafadan. Aman bayılmayın. Kayanın arkasındalar. Oo, çok güzel. 1094. Tek at daha. Bomba attı. 1094 de güçlüymüş. Ben de bomba deneyeceğim. Bu bir. Bu iki. Eyvah. Hero bayıldı. Şimdi ne yapabiliriz? Solu sislediler. O bomba attılar. O şehit verdik. Yapacak bir şey yok. Hero gitti. Şimdi daha da dikkatli olmamız lazım. Allah Allah. Tamam, çok güzel baydı. Artık ya Allah diyorum. Rushlıyorum. Ah be, bayıldım. Çok güzel. Helal be Özkan. Bugün çok iyi oynuyor. Valla doğruyu söylemem gerekirse. Çok güzel. Birisini ben baydım. İkisini de o indirdi. Ben kill sayımı ona çıkarttım. Çok iyi. Hemen bir lootlara bakalım. O fişeği de almışlar. Avcı kamuflajını da aldım ben. Yine bir bakacağım fişeğe, belki silah falan kaldıysa. Ayak sesi. Birisi düştü. Çok güzel. Seni de indirdim. Tamam. Şimdi hemen bir kit basmam lazım. İkisini baydım. Üçüncüsü geliyor. Tamam, onu da Özkan baydı. Yerdekileri bitirdim. Şimdi büyük ihtimalle tek kişi kaldı. 4 kişilik bir takımda. Bakalım, bekleyelim. Heh, tamam, benim üçüncü bayılttığım Bata da öldü. Ama bakın bunların bir tane de arkadaşı var. Yoksa bu Bata hemen ölürdü. O dördüncü arkadaşları... Heh, tamam. Özkan indirdi. Çok güzel be. Dördüncü arkadaşlarını da Özkan indirdi. Bravo. Diyordum zaten bunlar 4 kişi diye. Dördüncüsü nerede? İşte gördüğünüz gibi indirdik onu da. Güzel oldu. Artık acil alana gitmemiz lazım. Aralarından geçeceğim bakalım. Azlarsa durup dalacağım.
Abi takla atma ne olur. Allah Allah. M249 yanma yanma patlama. Aracı salacağım. Tamam. Şimdi gelebilirsiniz hocam. Evet bir koşuyor. Çok güzel. Alan vurmuş. Zaten canı çok az. İki tane mermi yedi öldü. Şimdi bu uzaktaki adamlar sislemiş. Bakalım Win 94'ten nasiplerini alacaklar mı? Bir gösterirseler indireceğim de. Sağdakiler bitti herhalde ya. Haydi gösterin bakalım. Evet. Bir taneye de çok güzel. Bir taneye de hemen kaçtı. Konumda atayım bari. Özkan da sıksın. Kar 98'i var. Hadi çıkar. Çıkar göster haydi. 7. Evet Özkan da Kar 98'de bitirdi. Tam ekip oyunu. Ben bir tane sıktım, canını azalttım. O da Kar 98'den bitirdi. Zaten son kalan adammış. Çok güzel oldu. Benim leş sayım da 13. Heyecanlı bir maç oluyor ama ha. Bu gidişle video çıkacak gibi. Şimdi kaldık 2 vs 2. Evet gördüm. Abi ya onu spreyle indirirdim ben de güzel atamadım yine. Bir kişi koşuyor. Birisi kaçtı eyvah. Şimdi ne yapabiliriz bunlara karşı? Sıkıntılı takım ya bunlar da drop çözmüş. O bayılttı. Çok güzel be. Artık rushlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunu bitirdim. Evet gördüm. Adamın nerede olduğunu da gördüm. AVM'si mi var bu adamın susturuculu? Bekle bekle. Şimdi öldün sen bekle.
Çok güzel. Haydi güle güle. İndirdim. Evet arkadaşlar, efsane bir maçtı. Gördüğünüz gibi toplam 14 tane kill aldım. Hemen devam ete de basayım. FBI Özkan 11, Hero 1, 5, 3, 4, 5, 6'da 2 kill almış. Helal olsun, onları da tebrik ediyorum. 2 kere düştüm. 2 kez beni kaldırdılar. Toplam 2601 hasar vermişim. Çok güzel bir maçtı ya. Çok eğlenceli, heyecanlı bir maçtı. Bu tarz videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.